Ben Ali Avun, Sekiler Köyü'nden yaşıyorum. on köy civarı falan vardır. Size söyleyeyim. otuz kilometre yakındır. Sekiler, Arısu, Yeşilköy, Gündoğan Köyü, Eyüp Nevi'ye bağlı. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e e, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah razı olsun. Bu, bugüne kadar bizim yol daha yapılmamıştı. Ondan sonra şu an bizim yolumuz yapılmaya devam ediyor. Ve kırsal ekipleri, daire başkanlarına Allah razı olsun diyoruz.
Sinan Avun, Sekiler'de yaşıyorum. İşte bugünlerde yollarımız kötüdür. Şimdi yollarımız başlamış. Allah razı olsun. Ee, Sekiler, Çatak, Arısu, Yeşilköy. Yani on köy civarında var. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e te- teşekkür ederim. Yollarımız yapılıyor. Allah razı olsun.
Benim adım Muharrem Tepe'den Sekiler Köyü'nden oturuyorum. Bu Eyüp Nebi Gündoğan, bu yol Eyüp Nebi Gündoğan Kervansarayı'dır. Arısu Köyü'nde biz bu yoldan on beş senedir bu yoldan bayağı bir çile çektik. Bu çileden, bu çileden bugün Büyükşehir Belediye'mizi bugün çalışmaya başlattık. Bir, bir, yaklaşık bir aydır inşallah e, sonu gelecek. Asfaltlaması inşallah yapılacak. Büyükşehir Belediye Başkanı'nda Zeynel Abidin Beyazgül'e burada teşekkürler, teşekkürümü sunmak istiyorum.